Herkese merhaba. Bugün size girişimsel radyolojinin onkolojideki öneminden bahsedeceğim. Biz onkolojide öncelikli olarak tanı koyabilmek için biyopsiye ihtiyacımız var. Bir dokuya ihtiyacımız var. Bunu bize en çok sağlayan e, branş girişimsel radyolojidir. Girişimsel radyoloji tomografi ya da ultrason yardımıyla e, dokulara ulaşarak e, bize parça sağlarlar. Bir de bu sayede de hastalardan patolojik inceleme yapılarak kanserin tipi konulmaktadır. Bunun dışında bir diğer önemli konu da e, hastalarımızın bazıları ameliyat edilemeyecek noktadaysa e, bunlara lokal ablatif tedaviler uygulanma noktasında girişimsel radyoloji yine bize yardımcı olmaktadır. E, burada çeşitli yöntemler mevcuttur. Mikrodalga ablasyon, e, transarteriyel kemoembolizasyon, radyofrekans ablasyon ve birçok buna benzer tedavi yöntemi vardır. Tüm bunların amacı lokal olarak tümöre ulaşarak tümörün küçültülmesine, öldürülmesine, çeşitli dondurma ya da e, biraz halk ağzıyla yakılması gibi yöntemlerle tümörün ortadan kaldırılmasına yaramaktadır. Ve birçok e, kanser tipinde bilimsel olarak da e, bu lokal tedavinin uygulanmasının hastanın yaşam süresini uzattığı kanıtlanmıştır. Biz de güncel pratiğimizde girişimsel radyoloji bölümüyle çok ciddi ilişki halindeyiz. Hastalarımıza fayda sağlamaya çalışıyoruz.